Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Size çok güzel bir site tanıtacağım. Belki çoğunuzun haberi var. Sitemiz PUAN GO. Buraya netleri yazdığınız zaman size iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuza göre kaçıncı sıradasınız onu söylüyor. Ben, e, şimdilik rastgele şöyle yazdım. Beraber yorumlayalım. Diploma puanı doksan olan bir öğrenci. Türkçeden otuz tane yaptı diyelim. Sosyalden on beş, matematikten otuz beş, fenden on beş. Yani otuz beş, elli, elli, seksen, doksan beş net. Nereden yaptı? doksan beş net T Y T'den yaptı. Bir not alayım hemen. doksan beş T Y T neti yaptı değerli arkadaşlar. A Y T'sine bakarsak A Y T'sinde de mesela kırk matematikten otuz beş tane yaptı diyelim. Fizikten on iki tane, kimyadan on bir, biyolojiden on iki tane yaptı. Toplamda otuz beş, otuz beş, yetmiş tane A Y T neti var. yetmiş A Y T neti var diyelim. Bu öğrencinin arkadaşlar diploma notuna doksan yazdık. Geçen seneki gibi iki bin on dokuzdaki gibi olduğunu düşünürsek sekiz bin iki yüz doksan üçüncü ham puanda. Tabi diploma notu bakın doksan diye girdik. Demek ki mesela doksan beş doksan altı olsa daha iyi olacak ama yerleştirmede bakın düştü. Yani ham puanda sekiz bin iki yüz doksan üçtü ama doksan diploma notuyla dokuz bin yüz otuz yediye geriledi. dokuz bin yüz otuz yedi ile çok rahat tıpa gidiyor iki bin on dokuz verilerine göre. Bu netler götürüyor yani. iki bin on sekize göre neymiş? iki bin on sekize göre yedi bin beş yüz yetmiş sekiz, yedi bin dokuz yüz kırk altı. Bu ne anlama geliyor? Demek ki iki bin on dokuz, iki bin on dokuzdaki sınav iki bin on sekizden daha kolaydı. Ve biz geçen sene bu yorumu yapmıştık değerli arkadaşlar. Özellikle A Y T matematiğinin iki bin on sekizdeki A Y T matematiğinden bir tık kolay demiştik. Bazı yorumlarda kızmışlardı hatta bana, hocam neresi kolay, zor, siz öğretmen olduğunuz için size kolay geliyor. Ama ben demiştim ki çıkanlara sorduğumuzda temeli olmayan en kötü öğrenci bile beş altı tane A Y T matematiği yapmıştı. Ee, ama iki bin on sekizde bu o kadar değildi. iki bin on dokuzun A Y T matematik ortalaması bir tık daha fazlaydı. Ama bu sene iki bin yirmide A Y T matematiği iki bin on dokuzdan daha da kolay geldi. Bence, e, buradaki artış, e, bu sene daha fazla olacak. Çünkü iki bin on sekiz A Y T matematiği ile iki bin on dokuz A Y T matematiğini kıyasladığımızdaki artış mesela atıyorum, e, bir tık kolay dediğim yüzde beş ise bu seneki artış arkadaşlar yüzde yirmi civarında, yani daha kolaydı bu sene. O yüzden şu rakamlara kanmayın. Bence burada nasıl gerilediyse iki bin on sekiz iki bin on dokuzda mesela yedi bin beş yüz yetmiş sekiz, sekiz bin iki yüz doksan üç yaklaşık bin kişi artmış. Burada mesela kaç kişi artmış?
bin beş yüze yakın kişi atmış. Yani demek istediğim olay şu, bu sene de atacak bu. Yani mesela bu netleri çıkartan bir öğrenci belki on iki bin, on üç binlere kadar e, gelebilir arkadaşlar. Onu söyleyeyim. on iki bin, on üç bin, on dört bin. Çünkü A Y T matematiklerin e, verileri çok iyi geldi öğrencilerden. Mesela videoların altına yorum yazanların çoğuna bakıyorum yetmişi geçmiş. yetmişi geçenlerden ötürü arkadaşlar. E, burası nasıl burada oynadıysa, bakın oynadıysa bu senede biraz daha oynayacak. En azından şu on bin olur, bu da on bir bin olur diye tahmin ediyorum en azından. Arkadaşlar buradaki e, farkı görüyorsunuz. Geçen sene de e, iki bin on dokuz yorumlarken bu şekilde söylemiştim. A Y T matematiği bir tık kolay olduğu için bu etkilenecek diye. E, bakın etkilendi. Arkadaşlar bakın görüyorsunuz iki bin on yedi daha zordu. iki bin on sekiz, iki bin on dokuz kolaylaştıkça ne oluyor arkadaşlar? Kolaylaştıkça sıralama geriliyor. O netlere, ya, o netlere göre sıralamanız daha da geriliyor. O yüzden arkadaşlar PuanGo'ya girin. PuanGo'yu da e, yaptığınız netleri buraya yazın. Şimdi bazı öğrenciler bana işte sayısaldan şu kadar, sözelden şu kadar, şu kadar e, yetmiş A Y T yetmiş bilmem e, T Y T netim diyorlar ama e, biz onları nasıl hesaplayacağız arkadaşlar? Kaç tanesi Türkçe, kaç tanesi sosyal, kaç tanesi matematik, onları bilmiyoruz. Siz toplam sayıyı veriyorsunuz ama mesela A Y T'den e, hocam ben toplam şu kadar yaptım diyor ama bunun kaçı matematik, kaçı fizik, kaçı kimya. E, o yüzden e, sizin buraya girip güzel bir şekilde bilgileri yazıp e, hocam e, şunu söyleyin bana, şunu sorun. iki bin on yedideki sıra, sıralamam bu, iki bin on sekizdeki sıralamam bu, iki bin on dokuzdaki sıralamam bu. Hatta iki bin on yediyi boş geçin. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdaki sıralamam bu deyin ve matematik netini özellikle yazın ki ben matematik netiniz çok iyiyse ona göre bir yorum yapayım. E, çünkü bu sene matematik netleri aşırı A Y T matematikte e, geçen sene nazaran daha iyi, bayağı bir iyi. Haberiniz olsun. Biz e, gönlünüzü şöyle tutun. E, kesin ben sekiz bin iki yüz doksan üçlerde gelecek benim puan diyerekten, benim sıralamam diyerekten böyle düşünmeyin. Ha, belki yedi bin beş yüz de gelebilir yani. E, ama e, biraz daha böyle e, geniş tutun burayı. Yani yedi bin ile on bir bin, on iki bin arası gelebilir diye düşünün. E, sonuçlar e, açıklanmak üzere zaten az kaldı. E, tabii bunların sonuçları açıklandıktan sonra bunun önünde ne kadar sayısal var, ne kadar eşit ağırlık var, o da bir dert. E, bir önceki videomu seyredin. Bununla ilgili bir video çekmiştim. E, sayısalların önünde ne kadar eşit ağırlıkçı var. Bu sene daha çoktur bu. E, bu yorumu yapabiliriz. Bunun videosunu bir önceki videoda seyredebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi rakamlar çok net açıklıyor kendini. Evet, e, devam edelim arkadaşlar. E, bunun altına yorumlarınızı yazın.
Eşit ağırlıkçı öğrencilerimiz de yazsın, sözel öğrencilerimiz de yazsın, dil öğrencilerimiz de yazsın. Bu siteden bana şu verileri verin. Biz daha rahat, kolay bir yorum yapabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdiden kanalımıza abone olun. E, rehberlik hocamızla yapacağımız videoyu, e, mühendislikle, diş hekimliği, tıp kazanan öğrencilerimizle yapacağımız videoları kaçırmayın. E, İnşallah güzel neticeler alırsınız. Allah'a emanet olun.